Yanıma kalan bir ben bir de yalanlar. Kardeş dediklerim oldular masallar. Gözümde kin değil, haklı bir hırs var. Ben susmam artık, duyulsun bu yaralar. Yanıma kalan bir ben, bir de yalanlar. Kardeş dediklerim oldular masallar. Gözümde kin değil, haklı bir hırs var. Ben susmam artık, duyulsun bu yaralar. Yüzüme gülüp arkamdan iş çeviren, bugün düşünsün kimmiş gerçek kim yemin eden. Zaten sevgi dedikleri fos çıktı, hep kalbimi söktüler, ben hala dik gezen tek. Yollar dikenli, ben çıplak ayakla yine yürüyorum inadına hayatta. Kırıldım ama bükülmedim asla, beni ben yapan bu asi masraflar. Yanıma kalan bir ben bir de yalanlar. Kardeş dediklerim oldular masallar. Gözümde kin değil, haklı bir hırs var. Ben susmam artık, duyulsun bu yaralar. Yanıma kalan bir ben, bir de yalanlar. Kardeş dediklerim oldular masallar. Gözümde kin değil, haklı bir hırs var. Ben susmam artık, duyulsun bu yaralar. Yanıma kalan bir ben, bir de yalanlar. Kardeş dediklerim oldular masallar. Gözümde kin değil, haklı bir hırs var. Ben susmam artık, duyulsun bu yaralar. Yüzüme gülüp arkamdan iş çeviren, bugün düşünsün kimmiş gerçek kim yemin eden. Zaten sevgi dedikleri fos çıktı, hep kalbimi söktüler, ben hala dik gezen tek. Yollar dikenli, ben çıplak ayakla yine yürüyorum inadına hayatta. Kırıldım ama bükülmedim asla, beni ben yapan bu asi masraflar. Yanıma kalan bir ben bir de yalanlar. Kardeş dediklerim oldular masallar. Gözümde kin değil, haklı bir hırs var. Ben susmam artık, duyulsun bu yaralar.